Benim sıram. Süper kertenkele kamuflajı.
Hu ha hu ha! Ho ha ho ha! Pijamaskeliler'e inanabiliyor musun? Bizi kurtarmaya çalışmadılar bile. He?
Sizi buradan kurtarırken bekleyin. Süper kertenkele kasları.
Dur, bize neden yardım ediyorsun?
Çünkü doğru olan şey bu. Ve belki de yardımcılarınızı geri istersiniz diye düşündüm. Pekala ama onlara karşı nazik ve saygılı olmalısınız.
Biz gerçekten kötüyüz. Nazik olmayız.
Peki, o halde ninja güveler bir yere gitmiyor ve kimse sizi umursamıyor.
Geliyorlar.
Çocuklar, onları daha fazla tutamam. Süper kertenkele yakalaması.
Ha, işte bu komik. Ninja Nino'ların benim harika güvelerim olmadan nasıl da işe yaramazlar.
Ha, güvelerin yalnızca kanat. Benim ninjalarım buradaki süper zeki beyinler. Benim en müthiş ninjalinolarımın o sersem güvelere ihtiyacı yok.
Demek böyle oynamak istiyorsun. Beni dinleyin benim şahane güvelerim. Sizin o şapşal ninjalara ihtiyacınız yok.
Kimse ninjalinolarıma şapşal diyemez. Onlar çok becerikli savaşçılar ve benimler. Bakın işe yarıyor.
Vay canına, Ninja Nino'lar ve güveler kimin tarafında olacaklarını bilmiyorlar.
Aa, ninja yağıyor.
Kahramanlık zamanı. Yakaladım.
Süper kertenkele kasları. Tuttum seni ufaklık.
Şapşal kedi. Geri sarma ışınımın durdurulamaz olduğunu anlamak için daha kaç kere aynı hatayı yapman gerekiyor?
Arızasını onardığınızda tabii.
Bunu bilmiyor muyum ben? İşte bu işi görür.
Ah, ne işe yarar? Arızalı ya da arızasız. Ben kumandaya rakip olamam. Ah, sen benden daha akıllısın.
Öyle mi? Yani evet, öyleyim. Kötü bir deha olmak çok zor sonuçta.
Süper kertenkele kamuflajı. Karşılaştığım tüm kötüler arasında sen hep en iyisi oldun.
Bunu duydun mu robot?
Evet efendim, ama kumandayı tamir etmeyi bitirmeyecek misiniz?
Bölmeyi bırak artık. Evet kedi çocuk, ne diyordun bakalım?
Aa, ne kadar akıllı olduğunu. Yani bu geri sarma ışını bir harika doğrusu.
Bir dakika. Ne kadar konuşkansın sen. Pija dostların nerede bakalım?
Süper baykuş kanatları.
Ne?
Aa! Aa!
Seni tutacağım patron.
Aa!
Ayaksi o o o o.
Aa!
Harika plan çocuklar.
İmdat.
Öylece saldırmaktan daha iyi ve daha da komik.
Aa! Robot, al o kumandayı.
Ah, sonunda. Süper kedi hızı.
O o.
Ah! Onu ben alayım. Kertenkele yakala.
Ne oldu ki böyle şimdi?
Işınını sana karşı kullandık ve seni kendi oyununda yendik. Aa! Aa! Aa!
Süper süper kertenkele kasları.
Aa!
Kertenkele.
Ah!
Bu sadece daha da hızlandırdı.
Ah, çok çok üzgünüm. Ah, ah, elimdeki güçleri kullanmalıyım. Ancak öyle gelişirler. Size ay topu oynatmamalıydım. Durun. Ah! Ay kızıyla tekrar oynasak mı?
Şaka mı bu? Çarpılan kertenkele hiç de iyi kokmuyor.
Hayır, normal güçlerimizle oynayacağız. Kahraman olma zamanı. Süper kedi hızı.
O benim ay tekerleğim.
Ah! Daha hızlı. Kedi arabasıyla ittirin.
Hadi. İndiği yere gitmeliyiz.
Yeterince hızlı giderse onu kırabileceğimi mi düşünüyorsun?
Devam et kedi çocuk.
Süper kertenkele kasları.
Ah! Ah!
Kavga etmekle meşgulken tuzağına düştüm.
Seni sinirlendirmemeliydim.
Buna sinirlenen bendim ama artık bitti. Hadi bunu birlikte yapacağız.
Yavaşça merkeze çekeceğim ve ezeceğim.
O kurabiye değil.
Ve bu olmayacak. Kahraman olma zamanı.
Hazır. Baykuş ışınları.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Ha? Ne? Yo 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 yo! Güzel işti. Sanırım gerçekten iyi bir pilotmuşsun.
Sağ ol. Tamam, sıra sende.
Hey! Kes şunu! Ha? Gıdık saldırısı! Kesin şunu!
Çek, bu tarafa.
Hayır, bu tarafa.
Kedi bıyığı aşkına. Yine kavga ediyorlar. Tüy topları.
Ha?
Aa!
Oo! Çalışsana şapşal şey! Aa!
Ay aksi.
Bir dahaki sefere sizi yakalayacağım pijamaskeliler.
Parıltı yine geri döndü.
Bekle, desteğin onlar mı? <laughs>
Ha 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 ha.
Hadi çocuklar uyanın. Kahraman zamanı unuttunuz mu?
Aa, Keltoş, bize uyku masalı anlatsana.
Şimdi tam zamanı. Yakala onu robot.
Hayır, bırak beni.
<laughs> Kıpırdama.
Hey! Arkadaşımızı yağıtmayak. Süper kedi hızı ve...
Al sana seni büyük kötü adam.
Ah!
Hop. Ay. Ha? Bakın bana ne yaptırdınız. Zavallı küçük robotum.
Vii, hadi oynayalım Yomeo.
Şimdi olmaz robot. Kötülük yapıyorum. Hemen beni yere indir.
Vay canına. Size öğrettiğim tüm süper kahraman hareketlerini hatırladınız. Kahramanlarım benim.
Süper kahramanlar.
Süper kahramanlar.
<laughs> Ben makineyle oynamak istiyorum.
Hayır, dokunma ona. Kötü robot, kötü robot.
<laughs>
Aa, aa!
Hayır! Bebek ışını bozulamaz.
Oo, ne oldu?
Uzun hikaye ama önce siz kimsiniz?
Son baktığımda kedi çocuktum.
Ve baykuş kız.
Bu beni son görüşünüz olmayacak pijamaskeliler.
Beni bekleyin efendim.
Merhabalar. Ben bebeğin Romeo. Bana itaat et dostum.
Ha? Artık bitti Romeo.
Oh, evine git kedi çocuk. Yoksa herkese senden ve değerli Bay Miyav'ından bahsederim.
Buyur ama ona bulaşırsan bana bulaşmış olursun.
Ve bana.
Ve bana.
Öyle mi?
Acıdı.
Görüşürüz.
Yerinde olmak istemezdim.
Durdur onları robot.
Başardık. Şimdi tek yapmamız gereken tersine çevirmek.
Oh, küçük Lionel. Lady Wigglesworth.
Olamaz.
Peki Bay Miyav nerede? Bay Miyav.
Ninjalino Kulübü hazırsınız. Hey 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 hey.
Uh-oh, neye hazırlar?
Büyük maça tabii ki. Bunlar sadece antrenmandı. <laughs> Merkezinizi vıcıklayacağız. Tamamen dolduracağız.
Olamaz. Kedi arabasını almışlar. Kahraman olma zamanı. Kedi çocuk, kertenkele merkeze koşarken sen de kedi hızını kullanarak ana caddede Ninjalino'ların önünü kes.
Çöpü çıkarma zamanı.
Kertenkele, süper gücünü kullanarak yapışkan vıcıkları savuştur.
Tamam. Süper kertenkele kasları. Yeah.
Ha?
Bir grup ahmak gibi durmayı kesin ninjanilolar. Eğer kapıları toplu açamıyorsanız topu üstünden atın.
Kedi çocuk, çabuk savun.
Hey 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 hey.
Kertenkele, kamuflajını aç.
Sizi sakar sersemler. Ben yaparım. İşte yapışkan geliyor. Güle güle merkez.
Vur topa kertenkele.
Uh-oh.
Kertenkele, özür dileriz. Seni dinlememiz gerekirdi.
Hayır, hepsi benim hatam. Ve şimdi Romeo merkezde Lionel'a korkunç bir şeyler yaptıracak. Kahraman olma zamanı.
Nereye gidiyorsun?
Yükseğe. Onu kocaman gövdenle daha da ezeceğiz.
Merkez çökmek üzere.
Buradayım dostum. Üzgünüm Lionel. Yanında kalmam gerekirdi. Ama artık eski günlere dönebiliriz. Yakalamaca oyunumuzu hatırladın mı?
Hayır! Yıkım bu tarafta olacak.
Çok havalı bir hayvanmış. Hey, oynayabilir miyim?
Ben de. Kedi hızı. Hadi yakalayalım.
Oo! Otur oğlum. Canavar efendine itaat et. Oo! Oo!
Robotlar suyu sevmezler.
Bir dahaki sefere sizi yakalayacağım pijamaskeliler.
Aa, ben de seni seviyorum Lionel, Lionel Woo.
Biz de seni seviyoruz Lionel. Olanlar için üzgünüm. Hey, ödül ister misin? Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü Lionel o zor günü kurtardı.
Tamam, dikkat dağıtmak yok.
Bana vuruyordunuz efendim.
Ah, sızlanmayı kes de şunu yakalayalım artık.
Biraz daha hızlı hadi.
Beni yakalayamazsın robot. Kuş kanadı aşkına.
Baykuş kızı yakaladı. Kertenkele saati durdurana kadar onu oyalamak bana kaldı.
Ama efendim, onu yakalamıştım.
Yine mi şikayet ediyorsun? Önemli olan o kuş beyinliği yavaşlatmaktı.
Sıkıysa yakalasana Romeo. Süper kedi hızı.
Sakın dikkatimi dağıtmayın. Şehri yavaşlatmam gerekiyor.
Yine mi sen? Bu sefer dikkatimi dağıtamayacaksın.
Süper sıçrayan kedi. <laughs>
<laughs> Geç kaldınız pijamaskeliler. Bütün şehri yavaşlatacağım şimdi.
Olamaz.
Parti başlıyor çocuklar. Hadi şimdi eğlenelim.
Süper güçlü kertenkele.
Ne?
Yaşasın.
Başardın kertenkele.
Oraya nasıl çıktın sen? Yavaş olmalıydın.
Yavaş olabilirim ama dikkatimi de dağıtmadım. Böylece durmadan yukarı çıkabildim.
Yeter ki birlikte çalışalım. Şimdi kahraman olalım.
Dans fena değil ama minik kedi çocuk olmadan eğlenceli olmaz. Hey, sizi de mi küçültsem ninjalinolar?
Ha? Kes şunu! Nereye basacağını bile bilmiyorsun.
Ama sen de elinde tutamıyorsun Romeo.
Tutuyorum.
Hayır.
Tutarım.
Zamanınız doldu.
Küçültücüyü hemen bize verin kötüler.
Küçült şu tüy torbasını hemen.
Kertenkeleyi de alın ninjalinolar. Aa, imdat! Hah! Küçülmeye hazır olun pijamaskeliler. Aa! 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 Baykuş gözü. Aa! Aa!
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey beni gıdıklıyor. <laughs>
Yaşasın! Oho, büyüdüm.
Aa, olamaz.
Ha?
Ha! Oo!
Süper güçlü kertenkele. Evet. Ninjalinolar, küçültücüyü alın.
Yaşasın!
Baykuş kız, kontrol sende.
Hey!
Kahraman olma zamanı.
Hadi kedi çocuk, göster kendini.
İşe yarıyor ama çok da güldürüyor.
Sahneyi de mi almış? Dans yarışması gerçekten zor durumda.
Ben de gerçekten zor durumdayım. Nasıl göründüğüm umurumda bile değil.
Sen asıl komedi yarışmasına katılmalısın.
Önemli değil kedi çocuk. Ben zaten yıkanacaktım.
Öyle ya da böyle şimdi geliyorum. Dönen kasırga.
Ne? Hayır.
İşte böyle.
Başardın.
Hadi dansı kurtaralım.
Ne? Aa! Hayır!
Süper güçlü kertenkele.
Sizi işe yaramaz parti düşmanı pijamaskeliler. Hepsi sizin yüzünüzden.
Aslında hareketlerin hiç fena değildi ay kızı.
Öyle mi? Yalan söylemiyorsun bana, öyle değil mi?
Ciddiyim. Bize göstersene. Önce ayaklarını vur, sonra dönen kasırga dansıyla bitir.
Ha evet, işte böyle.
Hey şunlara baksana. Kedi çocuk hareketi çok iyi yapıyor.
Şimdi şu eşyaları okula götürelim.
Evet, ay kızı öyle eğleniyor ki bence de fark etmez bile.
O.
Ha! Kertenkelenin hiç gücü yokmuş ki.
Öyle mi? Bir dahakine görüşürüz. Göreceksin.
Ninja ninolar, koçbaşı vuruşu. 1, 2, 3.
Ne? Ben kesinlikle çok güçlüyüm. Kaya kırıcı kertenkele. <sighs> Yine de kırılmıyor. Bir kez daha.
<sighs> Bu çok saçma bir duruma dönüşüyor.
Gece ninjası sokak lambalarını parçalarken saçma değil miydi yani? Ne dersin?
Buldum.
Ben kıracağım, göreceksiniz. Şehirdeki en büyük binayı yıkmam gerekse bile kıracağım. Bilin bakalım hangisi?
Karargahımız olmasın. Ya bina yıkılırsa karargah olmadan pijamaskeliler olmaz.
Bunu yapamazsın gece ninjası.
Bunu anladığını sanıyordum sürüngen kafa. Sen de bu kayayı kırmaya çalışıyordun çünkü. Atla!
Ha?
Sürüngenler aşkına. Buna izin vermemeliyim. Aa, olamaz. Aa, aa.
Üstümüze doğru geliyor.
Orada öylece durup seyretmesenize.
Ah.
Ah, kuş tüyü aşkına ucuz atlattık.
Gece ninjası kontrolden çıktı.
Ve hepsi benim suçum. Süper güçlü kertenkele.
Sizden yardım istemeliydim. Ama yine de kulübe gitmememe rağmen bahçecilikten anladığımı göstermek istemiştim.
Hiç sorun değil baykuş kız.
Bir fikriniz var mı? Dinliyorum. Gerçekten.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Tohumlar her yere saçıldı.
Oh! Rüzgar nereye eserse oraya gidiyorlar.
Durun. Bu harika bir fikir kertenkele. Rüzgar nereye eserse. Tek yapmamız gereken rüzgarı istediğimiz yöne estirmek. Ne yapacağımızı biliyorum. Ama bunun için bahçecilikle ilgili yardım gerekecek.
Plan nedir peki?
Benimle gelin. Kahraman olma vakti. Hazır mısın kertenkele? Şimdi operasyon çiçek rüzgarı başlıyor. Hazır mısın kedi çocuk?
Hazır.
Süper baykuş kanadı rüzgarı.
Hey, tohumlarım. İşe yaramaz şey.
Hepsini yakaladım.
Öyle mi?
Ah.
Durun da yenileri gelsin.
Şimdi planımızı deneyelim. Normal çiçekler ışığa ve suya bayılır.
Belki bu kötü çiçek bunları istemiyordur. Buldum.
Biliyorum ama bu ay kızının suçuydu. Benim değil.
Ne oldu sürüngen bacaklı? Arabanı mı istiyorsun? Hadi gel de al o zaman.
Kertenkeleler aşkına geliyorum.
Kertenkele karargaha çarpıyorsun.
Ha! Hı? Aa, anlaşılan beni köşeye sıkıştırdın sen.
Ha?
Ay kaykayı arabanın altında.
O, olamaz.
Düşmek üzere. Baykuş kanadı rüzgarı.
Ay kaykayımı evde unutacağımı sanmadın değil mi kertenkele bacak?
Süper yapışkan kertenkele. Olamaz karargah. Bunu ben mi yaptım?
Kedi çocuk, daha fazla tutamayacağım.
Dayan baykuş kız, geliyorum. Kedi kükremesi.
Bunun için sanırım beni suçlayacaklar sürüngen bacak. <laughs>
Tamam, hayır. Artık seni suçlamayacağım. Bu senin hatan değil, benim hatam. Şimdi kahraman olma vakti ve kahramanlar başkalarını suçlamaz. Bunu düzeltir. Süper güçlü kertenkele. Ay kızının arabayı alması benim suçumdu. Gece dışarıda bırakmıştım.
Olsun kertenkele. Birlikte geri alacağız.
Ne yapacağımızı da biliyorum.
Ha, lider olmak buraya kadarmış kuş beyinli. <laughs>
Aa, çok haklı. Ondan iyi lider olamadım. Şimdi baykuşçuklarım beni hiç sevmiyor. Araba da gitti. Ve hepsi benim hatam.
Önemli değil. Başta baykuşçuk olmayı sevmişlerdi. Ve gece ninjasını da sevmedikleri çok açık.
Belki bize yine yardım ederler. Ama işi halletmek için, sadece eğlenmek için değil. Kahraman olma vakti. Dur gece ninjası, o arabayı geri ver.
Olmaz. O artık benim. Aynı ninja ninolar gibi. Senin dediğini asla yapmayacaklar.
Ninjalinolar, çok özür dilerim. Gerçekten. Sizin lideriniz değilim. Yardımınıza ihtiyacım var.
Aa, buhu. Zavallı hikayelerini anlatma Cik Cik. Siz onu dinlemeyin. Lideriniz benim. Ne? Neler oluyor? Çok ağırız biz. Hepiniz atlayın. Çabuk! Niye korkuyorsunuz böyle? Siz ninjasınız. Bir şey olmaz. Hadi atlayın.
Aa, olamaz. Onları atlayın diyor. Onları kurtarmalıyız. Yakaladım. İşte, tamam mı? <laughs> Dikkat edin yoksa çarpacağız.